Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün itibariyle hem yeni maceranın son haftası gelmiş oldu, hem de arkadaşlar artık yeni güncelleme ile ilgili bazı actionlar ortaya çıkmış durumda. Aynı zamanda enteresan bir de teklif mevcut. Şimdi onlara bakacağız inşallah. İlk olarak arkadaşlar şu köstebek macerasından biraz bahsetmek istiyorum. Destansı bölümü yüzde yüz yaptık canlı yayında çok şükür. yüz elliye yüz elli üç yüz parça altı yıldız buradan geldi. Ondan sonracıma buradan T beşler falan geldi. Bayağı da güzel şeyler geldi yani böyle. Yine şu son bölümden de arkadaşlar bayağı bir beş yıldız. Alfa iki, T dört yani bayağı bayağı bir ganimet çıkardık arkadaşlar. Ödüller gerçekten güzeldi. Uzundu. on altı yoldu. Takriben bir saat sürdü. Bir saat sürdü arkadaşlar. Şimdi sırada usta bölümü var. Yani usta bölümüne baktığımda iki bine iki bine dört bin parça beş yıldız gelecek. on üç bin dört yüz parça beş yıldız var ki beş yıldız açmayı düşünmüyorum bu arada arkadaşlar. Eğer becerebilirsem bir üç yüz bin parça falan, yani yirmi tane kadar bir beş yıldız biriktirip öyle açmak istiyorum. Bilmiyorum becerebilir miyim? Gökalp'in dediği gibi ben pek güvenmiyorum kendime <laughs> diyorum. Yani bana güvenmiyor, ben de güvenmiyorum. Neyse, iki bin parça Alfa iki ve son bölüme baktığımda hem bir sürü burada sekiz yüz parça daha beş yıldız var. Burada da beş yıldızlar var. iki yüz. Oba, şurayı kes abi. bin iki yüz elli de burada var. dört yıldızlar, efsanevi kristal. bin parça daha var beş yıldız. Abo, her yerden abi yağmur gibi geliyor. Şuraya bak ya. Çok fena. Kahraman keza. Kahramana baktığımızda iki bin parça dört yıldızı var. Yine buradan T dörtler var abi. Çok güzel geliyor. Ve yine son parta baktığımda abi her yerden fışkırıyor ya. Burası daha çok dört yıldız ve T dört parçaları ağırlıklı arkadaşlar. Aha, dört, bir tane bütün büyük dört yıldız da var. Burayı tabii ki kaçmaz. Ve normale baktığımda arkadaşlar bin iki yüz parça dört yıldız vermiş. üç yıldız parçaları var. Ve daha çok T iki, S bir, S iki ve enerjilerle arkadaşlar dolu. Yani iki tane de büyük enerji var. Nerede? Aha da burada. Abi çok iyi değil mi ödüller ya? Of, üç tane de T üç. iki tane T üçü doksan krediye satıyor kabam. <laughs> iki tane üç yıldız. Buradan da abi elini sal. Yani oyuna şimdi başlasan gidip buraları yüzde hemen bir sürü üç yıldız aç var ya. <laughs> Bedava ya, bedava. Çok iyi arkadaşlar. Gelelim Kabam'ın bize attığı maillere bir bakalım. Ortaya neyin çıkacağını hemen öğren. Bu ne diyor? Bu neymiş? Bir bakalım. <laughs> Allah Allah. Bunu niye okumadım ben? Savaş diyarının en kuytu köşelerinde ışık tutmak için önünde yalnızca kısa bir süre kaldı. Yalnızca bir Nisan günü Türkiye saatine göre yirmiye dek vaktim var. Aa tamam, bu şey bizim Gundi. İşte yakında bitecek olan etkinliklerin bazıları. Köstebek Adam keşif gezileri ki, ki çok lezizdi ya var ya. Yani Hani e, çok yol olduğu için şikayet edenler var ama abi niye diyorsunuz ya? Kabam ödül göndermiş. Enerji istemiyor. Beleş bas tuşa geç yani. Bomba gibi ödüller. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi vallahi billahi. Köstebek Adam keşif gezisi macerası oyunda yer alacaktır. üç şampiyonla sınırlı bir takımını işte gizemli bölgelere yolla ve Köstebek Adam'ın hakikaten kıymetli, hakikaten hazine yani adını vermiş, hakkını vermiş. Ele geçir. İzleyeceğin yolu belirli ödüllerle odaklanacak biçimde seç. Ancak Köstebek Adam ziyaretçileri pek hoş karşılamayacağı hırsızları saymıyorum bile demiş. Ve sana her an pusu kurabileceği için dikkat et. Çatlak Köstebek Adam da çok güzeldi arkadaşlar. Abi bu da çok güzeldi ya. on tane beş yıldız genel özgünlük taşı falan verdi ya. <laughs> Çok iyi. Keşke altı da vereydi. Köstebek Adam keşif gezileri etkinlik macerasında Köstebek Adam'ı alt ederek bu tek kişilik hedef kasta kapsamında beş yıldız parça süper yetenek taşları ve altın kazan. Çok iyiydi. Bak bu da çok iyiydi. Devam edelim. Bir sonraki muhabbet. Arkadaşlar bu da bir teklif geldi. Teklife de bir bakalım. Demiş ki koleksiyondan bağımsız derecesine ulaşmışsanız, yani beşinci sahne ikinci bölümdeki koleksiyoncuyu bir kere gıdıkladıysanız eğer, sınırlı bir sürecine beşinci kademe temel katalizör kutusu tekliflerini satın alabileceksin demiş. İlk teklifi aldığında ikincisi açılıyor. İkinciyi aldığında üçüncü açılıyor. Şöyle bir bakalım. bin kredi verdiğinizde yüz bin altın artı altı bin yedi yüz parça T beş arkadaşlar. altı bin yedi yüz parça T beş. Hemen buradayız. altı bin yedi yüz elli. Bunu alıyorsunuz. Arkasına üç bin daha arkadaşlar yamuluyorsunuz. üç bin kredi daha yamuluyorsunuz. Bu sefer de on sekiz bin parça T beş alıyorsunuz. Bir tane yüzde ikilik S beş parçası alıyorsunuz ve üç yüz bin altın veriyor. Sonra altı bin daha yamuluyorsunuz arkadaşlar. kırk beş bin parça T beş veriyor. Bu da size toplama altmış dokuz bin yedi yüz elli. Yani takriben böyle şöyle kırk beş, yani bir, bir buçuk tane falan neredeyse vermiş oluyor. Bir tane de yüzde onluk S beş kristali. Yani on bin krediyi buraya yatırdığınızda bir buçuk T beş alıyorsunuz. Bir de S beş açma şansınız oluyor. Tabii ki bizim gibi oyuncular yani buna on bin kredi yatırmaz. Yatırmam abi, deli miyim, ne yatıracağım. Ama yukarıdakiler böyle aylık oyuna işte atıyorum yani bin dolar iki bin dolar sabit bağlayan oyuncular mutlaka bunu alacaktır. Çünkü içinde S beşler var arkadaşlar. S beşler damlaya damlaya göl oluyor malumunuz. Bu da o hesap olacaktır. Ancak onlar alır arkadaşlar. Nerede şu teklif? O da burada. Böyle bir teklif mevcut arkadaşlar burada da. Gelelim üçüncü mesaja. Asıl muhabbet burada arkadaşlar. Kimin için savaşacaksın? Yine ikiye bölünüyoruz. Hayda hadi bakalım. Savaş diyarında ikiye bölünüyoruz arkadaşlar. İki kişi geliyor. Bir tanesi dok- dişi Doktor Strange. Bir tanesi de kötü olan Piramit Storm. Bunlarla ilgili de video yapacağım arkadaşlar.
bir Nisan günü. Bir, ulan bir Nisan şakası yapmasın da bunlar bize. Neyse dur bakalım. Kafamdan beklerim öyle şeyler. bir Nisan günü Türkiye saatine göre saat yirmide başlayıp yirmi dokuz Nisan'a kadar sürecek olan Baronların Savaşı turnuvayı mesken tutuyor. İşte karşına çıkabilecek sürprizler. Tarafın için savaş. Gizemli savaş dünyasında güçlü şampiyonlar savaş diyarına gönderilmiş olup aralarındaki savaşta senin de çarpışman gerekecek. bir Nisan günü başlıyor. Kadim kişi destekçilerinden biri olarak yüce büyücünün ya da kıyamete tapanlardan biri olarak fırtınanın tarafını seçeceğiz. Yani ya kadim destek, kadim neydi, Doktor, Doktor Strange seçeceğiz ya da arkadaşlar Storm'u seçeceğiz. Peki kimi seçersek ne ödüller veriyor? Bizim için o iş, iş menfaat meselesi. Biraz da business konuşalım. Tamam. Ya da biraz da business konuşalım. Ne diyor peki burada baktığımda? Yüce büyücüyü destek çıkan oyunculara ödül olarak rütbe yükseltme malzemeleri biçiminde bilgi ve kuvvet verilecek koçum benim. Kendini fırtınanın davasında oyuncular ise kahraman kristali parçaları sayesinde rütbelerini yükseltecekler. Yani diyor ki senin neye ihtiyacın var? Eğer beş yıldız, altı yıldız, dört yıldız kahraman kristali parçaları istiyorsan Storm'u tutacaksın. Kötülerin tarafını tutacaksın diyor arkadaşlar. Eğer ya karakterim yeteri kadar sayıda var, ben karakter yükseltme eşyaları istiyorum diyorsan da iyilerin yanında yer alacaksın diyor. Yani neye ihtiyacınız varsa onu alacaksınız. Ben kimin tarafını seçsem karar veremedim. Bakarız eşyalara. Çok fazla altı yıldız verirse ötekini seçerim. altı yıldız vermezse ötekini seçerim. Duruma göre bakacağız. İyi veya kötü. Biraz da business zaman. İş ayrı, arkadaşlık ayrı. Devam edelim. Ne demiş? Katılacağımız ilk macera bir Nisan'da ve sıradaki macera sekiz Nisan'da. Yani yine bir hafta, yine köstebek macerası gibi. İlk hafta bir şey gelecek. İkinci hafta başka bir şey gelecekmiş. Bu iki macera sona erdikten sonra arkadaşlar sonraki maceranın dizinin başlamadan önce her iki macerayı biren tamamlaman için on beş Nisan'a kadar vakit var. Yani diyor ki bu ikisini tamamladıktan sonra başka bir macera daha gelecek diyor. Baba güzel. Ya bana böyle gel arkadaş ya. Bana böyle gel, canımı ye. Canımı değme de olsun. Turnuva şampiyonları tercihlerini yapmaya çoktan başlamışlar. Iron Man, Hulk ve İç Savaş Muharibi iyi taraftaymış. Thor, Kara Panter ve Örümcek Given daha kötü taraftaymış arkadaşlar. Bizim gibi casuslar diye bir şey var. Yani ikinci maceranın olduğu yer arkadaşlar sanıyorum. <clears throat> Savaş dünyası baştan sona gizemlerle doludur ve görünüşe bakılırsa tek bir savaşçı bile bunların tümünden haberdar değildir. Ya biz alayına gideriz. on beş Nisan günü, yani ikinci etkinliğin geleceği zaman arkadaşlar bu iki hafta sürüyormuş.
Geçmişteki silah arkadaşlarına sırtını dönerek tek kişilik hedefleri yoluyla kaynaklar ve ödüller toplayabileceğin karşı fraksiyona bağlılık sözü verebileceksin. Her ne kadar ilk seçimin olan taraftan kaynaklar toplamaya devam etmen mümkün olsa da bir ay süren sadakat karşılığında hiçbir özel bonus verilmeyecektir. Yani sadık olmana gerek yok. İkinci partiden sonra şimdi bir Nisan ve sekiz Nisan, yani iki hafta boyunca bakacağız böyle işte hangi taraftayız? İşte rütbe yükseltme tarafında mı, kristal parçaları tarafında mı, ona bakacağız. Daha sonra on beş Nisan'da bunun ikinci parti gelecek. Yani üçüncü haftası gelecek ki bu iki hafta boyunca sürecek. Orada taraf değiştirme hakkımız varmış. Sanıyorum ilkinde yok, ikincisinde var. Ödülleri belirlendiği zaman yine bakarız abi. Hangisi güzelse oraya çökeriz. E, oldu da sen yine bir tarafa sadık kaldın. Sadık kaldığın için sana ekstra ödül vermeyeceklermiş. Ayıp etmişler. Ayıp etmişler. Nerede ödül? Oraya yerleştirmişler. Ve tek kişilik hedefler devam ediyor. Çok güzel. Bir ara başlamıştı. Sonra iptal etmişti. Şimdi tekrardan yoğunlaştırdılar arkadaşlar. Tek kişilik hedefler. Özel seçilmiş şampiyonlara karşı belirli sınıflardan şampiyonlarla birlikte tarafın için dövüşerek. Mesela atıyorum neymiş? Bilim sınıfından şampiyonlara karşı işte ne var bilimin alt sınıfı mistik. Mistiklerle savaşırsan mesela gibi bir şey olacak. Tek kişilik hedefler yine gelecek. Eminim ki yine güzel ödüller olacaktır arkadaşlar. Bu ayı baz alarak söylüyorum. Çok güzel ödüller gelecek gene. Sana sunulacak hedefler seçmiş olduğun tarafa özel belirlenmiş olacak. Ha, yani şey dersem bir seviye yükseltme dersem seviye yükseltme eşyaları gelecek. Kristal parçası kristal parçaları eşyası gelecek. on beş Nisan günü yirmiden sonra ortadan kalkacakmış bunlar. Sonrasında dahi seçmiş olduğun tarafı da olarak bir ona bak yine aynı part. Yine seçilmiş bu e, tek kişilik hedefler de arkadaşlar. Yani şurası. Şurası da arkadaşlar. Yine bunlar da ilk iki hafta ayrı, sonraki iki hafta yine ayrı ödüller gelecekmiş. Yani nereden baksan ödül geliyor. Öyle tahmin ediyorum ki bu ayki gibi arkadaşlar bolca ödüllü macera gelecek. Şimdiden kolları sıvayalım, yapıştıralım. Ödülleri belli olsun da şöyle rahat rahat bakalım ne olacağına. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.